Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz Kerim ve bugün sizlerle beraber Cyberpunk'ta alabileceğiniz en uygun fiyatlı bilgisayarı toplayacağız. Ultra ayarlarda 50 FPS, 60 FPS'leri göreceğiz. Ultra en üst ayarlarda, yani Cyberpunk oynayacak arkadaşlar için alabilecek en uygun bilgisayar bu olduğunu düşünüyorum. Tabii ki siz daha uygunu varsa aşağıda yorumlar kısmına yazabilir veya hangi parçaları değiştirdiyseniz bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapacağız? Hazır sistemi özelleştireceğiz arkadaşlar. Game Garage'dan, İtopya'dan, İnce Hesap'tan ve Sinerji'den baktığımıza göre en uygun fiyatlı bilgisayar bu olduğunu düşünüyorum ve Cyberpunk oynayacak arkadaşlar için, ultra ayarda oynayacak arkadaşlar için en uygun bilgisayar bu. Şu anda zaten ben size koymuşumdur Cyberpunk için önerilen minimum ayarlar, özellikleri görüyorsunuzdur zaten burada. Ben şimdi size alabileceğiniz güzel 6000 TL'lik bir bilgisayar çözeceğiz arkadaşlar. Yani Cyberpunk için bence ideal sistem bu. Game Garage'dayız. Ne yapıyorsunuz sisteme gelmek için? Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeniz önemli. Değiştireceğim parçaların hepsi önemli arkadaşlar. Bir parçayı bile atlasanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onun için eğer Cyberpunk oynayacak ve sistem arayan arkadaşlar varsa veya 6000 TL'lik sistem arayan arkadaşlar varsa gayet uygun fiyatlı bir bilgisayar dizeceğiz. Haberiniz olsun, sonuna kadar izleyin ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Canlı yayınlarımıza katılmak istiyorsanız sormak istediğiniz bütün soruları canlı yayınımızda sorabilirsiniz. Akşamları canlı yayın yapıyoruz. Bunun için abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Bildirim geldiği zaman canlı yayına gelip bütün soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Ürünler kısmına giriyorsunuz. Oyun bilgisayarları, masaüstü bilgisayara geliyorsunuz arkadaşlar. Burada varsayılan sıfırlamadan geliyorsunuz. Fiyatına göre sıfırla. Düşükten yükseğe olmak üzere sıfırlıyorsunuz arkadaşlar. Ve geldiği şu üçüncü bilgisayar sizde belki farklı olabilir. Çünkü bazen olasılıklar değişebiliyor. Plux 3AD bilgisayara geliyorsunuz arkadaşlar. Bir daha, bir daha söylüyorum. Plux 3AD bilgisayara geldik. İşlemci kısmını Ryzen 3 seçmiyorum ben. Ryzen 5 seçme sebebim oyunlarda Ryzen 5 serisinin daha fazla FPS alması. Tabii ki çok güzel bir işlemci olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve bizim Cyberpunk için gerekli olan işlemci de Ryzen 5 olduğunu düşünüyorum. Gayet fiyat performans odağında alabileceğimiz en uygun fiyatlı işlemci olarak seçtik. Hem de ileriye dönük ileriki zamanlarda ekran kartı upgrade edeceğimiz zamanlarda bize sıkıntı yaratmaz. Gayet yüksek ekran kartlarına kasamızı hiçbir şekilde değişiklik yapmadan upgrade edebiliriz. Bize ileriki zamanlarda, yani ileriye dönük bir bilgisayar olmasını sağlıyor. Anakartımızı MSI bandında B450M A Pro Max modelli anakartı seçiyorum arkadaşlar. Gayet fiyat performans olarak, kalite olarak da MSI olarak da Beğendiğim bir anakart. Tabii ki burada BioStar anakart tercih edebilirsiniz. Ben daha kaliteli bir anakart olsun istiyorum. Onun için MSI tercih ettim. Ekran kartını burada gene MSI bandında 5500 XT Gaming X 8 GB'lık 128 bitlik bir ekran kartı tercih ediyorum arkadaşlar. MSI anakartla beraber ekran kartının da MSI olması gayet güzel oluyor. Zaten amacım da iki anakartla ekran kartını aynı markadan seçmek. Çünkü anakartla ekran kartının arasındaki uyum benim için çok önemli. Onun için MSI tercih ettim. Tabii ki fiyatı uygun olsun istiyorsanız BioStar'da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Burada bellek kısmımızı biz 16 GB yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü minimum ayarlara baktığımız zaman Cyberpunk'ın 12 GB bellek istiyor. Yani 8 GB da oynatıyor. Problem yok ama 12 GB ile ultra ayarlarda oynayacağımız için 12 GB'a kadar çıkmasını istiyorum. Bunun için 8, 8, 16 tercih ediyoruz arkadaşlar. Hem de yeni çıkan güncellemelerde, güncel oyunlarda, güncel gelecek oyunları gayet iyi bir şekilde oynatsın istiyorum. Zaten artık 8 GB devri neredeyse kapanacak. Yeni çıkan oyunlar geldikçe artık 12 GB, 15 GB'lık oyunlar olacak arkadaşlar. Bellek isteyen yani. Şu an mesela Rush'da oynayabilirsiniz bu sistemle. Gayet uygun bence. Depolama kısmımızı da değiştiriyoruz arkadaşlar. Ne tek değil, Continental SSD, balistik bir SSD tercih edeceğiz arkadaşlar. Gayet güzel. 240 GB'lık olması biraz bizim için sıkıntı. Ben burada 480 GB'lık Continental SSD tercih ediyorum. Siz kendiniz isterseniz ben sadece Cyberpunk oynayacağım, başka hiçbir oyun oynamayacağım diyorsanız 240 GB'lık tercih etmeniz mantıklı olur. Ama ben şimdi Cyberpunk yükleyeceksiniz. Yanına bir CS, MS falan yüklersiniz. Depolamanız hızlıca dolabilir. Onun için 240 GB tercih etmiyorum. Sizin tercihinizde 480 olacağını düşünüyorum. Onun için 480 tercih ettim. PSU modelimiz 650 Watt artı 80 Plus'lık güzel bir PSU. Yani güzel PSU dediğim Game Garage'ın kendi ürettiği, fiyat performans olarak sattığı güzel bir PSU kasalarında. Kendi kasası da gayet şık olduğunu düşünüyorum. Ön tarafındaki ızgaralar olsun, hava sirkülasyonunu sağlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Biraz hızlı anlatmış olabilirim ama siz anladınız. Bence çok güzel bir şekilde şu an bundan sonra da şu an tam olarak 6300 TL diyebiliriz. Düz yuvarlak 289 TL değil de 300 TL diyebiliriz arkadaşlar. 6300 TL'lik çok güzel bir sistem topladık. Şu andan bundan sonra da FPS değerlerini göreceksiniz Cyberpunk'taki. Ondan sonra da videomuz bitecek. Videonun sonundaki sağdaki soldaki videolara gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Ortadan da bana abone olabilirsiniz. Eğer gayet uygun bir bilgisayar olduğunu düşünüyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Dediğim gibi canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Şimdi size FPS değerleri geliyor bu bilgisayarın.
What are you on about?
Nothing. Nothing at all.
Yeah. Best that way.
Where are you off to?
Don't you?
What's that, Drifter? What are you on about?
Nothing. Nothing at all.
Yeah, best that way.
What do I say? You.
What's that, Drifter? What are you on about?
Nothing. Nothing at all.
Yeah, best that way.
Used to drive wrecks for someone.
Yes?
Don't you?
What's that, Drifter? What are you on about?
Nothing. Nothing at all.
Yeah. Best of
It looks like rain.